Düşünsenize yani çocukluk hayaliniz. Top topluyorsunuz. Minik takımda her branşında forma giyiyorsunuz. Sonra kaptanlığını yapıyorsunuz. Çocukken de bunu söylemiştim. Ben bir Metin Oktay olamam. Bir Fatih Terim olamam. Ama Arda da Galatasaraylılara, Galatasaray çocuklara iyi örnekler olabilir. Bunun için bu geldiğim ikinci dönemim oluyor artık. İkinci dönemimde elimden gelenin en iyisini yapacağım. O Galatasaray aşkını, Galatasaray sevdasını en iyi şekilde yansıtmaya çalışacağım.
Önemli olan bu. Galatasaray futbolcusu gibi.
Ben Galatasaraylıyım. Buranın evladıyım. Ve Galatasaray'ı seviyorum.